Arkadaşlar bugün ee, ne yapsak? Ne yapsak Mete? O sırada Mete. Dı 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 dı. Ama aynısı değil mi? Bak ben de böyle yaptım. Giga Chat'e benziyor adam. Adam Giga Chat'e benziyor. Dı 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 dı. Mesela ne? Aa! Kaç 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 kaç. Gelme, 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 gelme sen gelme. Bu, bu, burada Ebo'nun kıymalı böreğini yemiştim bari. Şu, şuradan kaçın belki şans getirir. Hı. Ben sadece bir taşım, ben sadece bir taşım. Aa, ay, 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 bırak beni. Ay, ay, git, gitsene, gitsene, lütfen git. Bugün havuza mı gitsem ya? Buraya gitsem mi acaba? Bakayım soğuk mu? Abo! Lan sen, e, sen, e, sen, sen bir baksana deniz soğuk mu? Bak Giga Chat olurum ben, sinirlendirme beni. Alo. Aha. Bak sinirlendirme beni, Giga Chat olurum ha. Arka, arkadaşlar bu, bu arada ben burada evet, ben kaplumbağa köyü tamamen altın yaptım. Söyleyeyim dedim. Ha. İki saniyelik böldüm videoyu. Ne lan? Diyorum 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 diyorum. Shut up. Şurayı kır. Ondan sonra seni de şuraya at. Ama fake'e baksana. Ay hadi aç seni. Ne yaparım mesela? Mesela ne yaparım? Neyse ben ben büyücü am- amcaya gidiyorum. Ben büyücü dedeye gidiyorum. Ondan büyü alacağım. Alabilirsem tabii. E, o, onu ikna edersem alırım.
Büyü alamazsın, seni döverim.
Ha, büyücü dedenin yerine gidiyorum. Büyü...
Ben büyücü dede yerinde yok.
Hayır var bir kere. Her zaman o olur. Şu butona basmam lazım sadece. Ha da bastım. Büyücü dede neredeydi?
Yok, değil ki.
Büyücü dede neredeydi? Büyücü dede, büyücü dede. Büyücü dede. Büyücü dede neredesin? Büyücü dede neredesin? Ha, bizim evimize ışınlanıyor burada açarsak. Bizim evi, evimize aç ışınlanıyordu. Evet. Nerede? Burada değil. O zaman burada herhalde. Bakayım. Ee, nerede bu? Allah. Ben göremedim ama neyse bir daha bakalım. Hmm, herhalde bir daha bakmam lazım. Burak da sen ne yapıyorsun? Sen bir git. Hayır gitmeyeceğim. Ah! Ya keşke bunu takmasaydım ya. Hep peşimden geliyor. Çok. Ya şunun yürüyüşüne baksana. Civciv bile bundan daha, daha güzel. Neyse bakalım. Ne yapıyorum? Bu kim ama? He, büyücü dede. Büyücü dede ne yapıyor lan?
Hiç burada kutularımı düzeltiyorum.
Kutuları derken?
Heh, böyle bakın.
Ha.
Ben tezgahımı
Büyücü dede ba, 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 bana büyü verir misin?
Yo, ne büyücü be, ne yapacağım ben büyücü.
Ne?
Dolaşıyorum valla.
Başka başka. Ee, ne? Bak büyü, büyücü dede.
Efendim soruyorum.
Bak büyücü dede bak sa, sa, sana hamburger alalım.
Ben hamburger sevmem, sağlıksız beslenmem.
Fındık alırım, fındık, fındık.
Aa, ben neden tezgahı babam diyorum? Galiba biraz geldi.
Badem alırım sana. Dubai çikolatası alırım. Ya da badem.
Aya üç tane elma bul. Bul. Yoksa ancak bir tane. Hadi. Bak bir tane.
Ee, üç elma mı? Tamam.
Tamam, bir tane elma bulacağım.
Koş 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 koş. Onun içinde kesin bunun içine koydu. Hmm. Şöyle şurada içine gireyim bari. Bakalım. Hmm. Hmm. Ha, birinci elmayı buldum. Hemen şöyle büyücü dediğim bir keresinde ikna etmiştim. Ama büyümü kullanarak alayım ama. Şöyle oraya kadar uzanmak istemiyorum. Şöyle, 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 şöyle. Bunu çok dikkatli kurma yapmam lazım. Yoksa en ufak bir hatada ölebilirim. Şöyle alalım. Hı.
Hmm. Tamam aldım. Tamam, bir, tamam, birincisi tamamlandı. Hmm. Ondan sonra bunun içine koymuş mu? Bakalım. Yok. Hmm. Hmm. Kesin buralara bir yerde koymuştur. Çıkalım bakalım. Buraya kesin saklamıştır ha. Hmm. Bakayım orada bir şey mi var? Heh, ha. Öbür elma, elma da sanırım orada bak. Ha, öbür elma da orada. Ha, niye silindi bu elma? Aa, ne yapacağım ben? Ya buraya geldi. Gene gene buraya mı geldi geçen? Ha, bunu da birbirine alayım. Ha, yine kayboldu bu. Allah Allah. Nerede? Şimdi nereye gitti acaba? Şöyle bir ar- arayayım. Arayayım şuraları. Hmm. Ha, elime bir şey geldi. Elime bir şey geldi. Elime bir şey geldi. Aldım. Tamam. Herhalde o da elmadır. Başka bir şey olacak değil ya. Evet, elma suyu var burada. Birazcık elma suyu kalmış. Aldım. Sıkmışım. Birazcık sıkmışım. Herhalde bir şey olmaz. Hmm. Bu evin içinde koymuş. Koymuş bunu. O evin içine de gelebileceğiz. Sonucu nerede acaba? Sonucu nerede acaba? Hmm. Buraya bakmam lazım. Ne ne? Allah Allah, hemen gidelim hemen. G P S senin arkanda elma var mı? He var var. Çok kay kim koymuş acaba? Tamam alıyorum hemen. Ha tamam. Ha, doğru söylüyormuş. Aldım. Tamam. Şimdi bunu büyücü dedeye götürmem lazım. Büyücü dedeye geliyorum. Büyücü dedeye geliyorum. Hmm. Hadi gidelim, hadi gidelim. Oraya da oraya da gitmek çok zahmetli oluyor ama. İnşallah şey falan veririz. Böyle ışınlanma büyüsü falan verir inşallah. Büyücü dede. Büyücü dede nerede? Lan büyücü dede ne yapıyorsun?
Ben lambamı takıyorum. Bakın bir lambam oldu. Oraya tak.
Ha.
Bak burada. Getirdim mi elmalarımı?
Al bak. Bak. Bir, iki, üç.
Ee, tamam. Bu elmaları buraya saklayacağım. Koy. Koy. Tamam koydum. Ne büyük istiyorsun?
Ne biliyorsun? Sen la, rastgele se seçmeyecek miydin sen?
Ben Ne?
Sen rastgele seçmeyecek miydin?
Evet. Sana da sordum.
Ha.
Bak,
Bana bir sinir, sinirlenme büyüsü versem, sinirlenince böyle başka bir şeye dönüşsem.
dur bakalım. Karıştıralım bakalım.
İnşallah benim istediğim çıkar. Daha karıştırıyoruz.
Karıştırdım. Sinirlenme büyüsü çıktı.
Sinirlenme büyüsü. Ben de bakayım. Ya bu ışınlanma büyüsü ama.
Hayır.
E bir daha yapar mısın lütfen?
Tamam.
Ha, yap bakalım.
Daha yapayım o zaman. Dön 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 dön.
No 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 no. Aa. Üstünden kırmızı şeyler. Bakalım sinirlenme büyüsü mü?
Bu velet de kim?
Ne?
Bu velet kim?
<laughs> İyi.
Devam. Ben sizinle uğraşmaya devam edeyim.
Ee, büyüğümü versene.
Ne?
Büyümü ver. Büyümü versene.
Tamam al büyük.
Oh bedava. Şöyle hemen içelim.
Yanmaz beyine yanarım.
Ah.
Hı, hı, hı.
Ha, geri, geri kapatmayacağım ha. Büyücü dedeyle büyü, büyü yardıma ihtiyacım olunca geri açalım. Hemen kapatalım. Tamam. Tamam. Geldim. Ne yapıyorsun orada?
Niye, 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 niye? Go! Go!
Ne golü? Bakayım ben de bakayım.
Herkesi bir güzel yapacağım.
Ne ne?
Ee, go!
Hemen de birazcık oynayayım.
Olamaz yere saplandım. Kurtar beni.
Kurtarıyorum. Ama ne yapıyor?
Ha. Oynuyorum, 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 oynuyorum. Beni sinirlendirmeyeceksin değil mi? Bana vurmayacaksın değil mi? Ve sana vurdum, vuracağım. Bana vurmayacaksın değil mi? Ee, sen niye öyle kırmızı yaptın? Ağaca niye cevap vermiyorsun? İnşallah vurmazsın. O da o da büyü almadıysa vurmaz.